Arkadaşlar ben Hasan. Yeni videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ki. En son kiralık katil olarak devam ediyorduk işimize. Geleni geçeni vuruyorduk. Bir kanalın klasiğini asla vazgeçemem. Bu bugünkü kurban sensin dayı. Seni bu sefer yakarak öldürmek istiyorum. Bu da benim fantezim. Amirim sizi de yakarız. Sıkıntı yok. Seni de yakarız. Geleni geçeni yakarız. Ama bilmediğiniz bir şey var. Benim hilem var. Dur şunu bırakalım da korkmasınlar. Oo reis, araban ne kadar güzelmiş ya öyle.
Sorry.
Kadınmış ya o. Reis dedi, kadın çıktı. Irkçılık yapmayın oğlum amını. Pardon, kusura bakmayın. Ehliyeti manavdan aldım da. Mazur görün. Araba güzelmiş. Çalan gaydir. Kimliğini ortaya çıkar. Oo reis, inşallah telif yemeyiz. Parti parti.
Oh, looking good from here.
Nasıl da eğleniyorlar ya. Hop hop. <laughs> Yanda.
Niko!
Hey!
I'll catch up with you. How you doing?
Good.
Mükemmel.
Surround yourself with cocaine and the assholes soon follow. <laughs> Hey, Johnny!
Yo!
Come over here. Come here.
Yeah.
Niko, this is Johnny.
Oo Johnny.
Now, Johnny is sitting on a big pile of I don't need this stuff professionally, but I found him a buyer.
Senin cenazene geldik ya kral. Trevor Reis en son senin kafatasını eziyordu galiba ya.
You oversee the deal and check everything
Sure.
Thank you.
Well, I gotta go pick up the stuff, so, I'll see you there.
All right. So who else do you need to meet, huh? Do you know Playboy?
No.
Hey, Playboy!
Oo Playboy.
This is Niko. And Niko is Playboy.
What's up, money?
Playboy ne haber dostum?
Playboy is going along with you. I want as many people around this deal as possible.
Nereye?
Bet. Are you ready to bounce? Well, come on then.
Her zaman hazırım adama. Hadi koparalım.
Down to Cassidy Street in Shotler.
Playboy'un bu sefer de taksicilik mi yapacağız? Atla Playboy. Koş.
Playboy'u dairesine götür ha.
Does Elizabeta get you to do stuff like this often?
Elizabeta don't get me to do shit. I just like to keep an eye on things.
Kral yavaş ya, görmüyor musun ya?
There ain't a deal in this town I don't know about.
Alt yazı okuyoruz burada.
I own this city, for reals.
Yeah?
Şehre sahibisine.
Well, how come we haven't met before?
<laughs> You obviously ain't been big time. I started small like you, player.
Ha, küçükten mi başladın?
Slanging rocks on the corner, sticking cats up, all type of shit. Them was the old days.
Kardeşim biz torbacılık yapmadık ya. Biz direkt adam vurmaya başladık.
Now it's all about diversification.
A heroin deal is your way of diversifying?
Money talks. Money say jump, cats say how high. This is a cash deal. I got other shit going down as well.
Bu sefer ilk defa bir şey yapacağım.
What type of shit you got going on? I'm always looking for work.
Para ödeyeceğim, şaka yaptım.
If it pays, that is.
Ne parası kardeşim ya?
I pay like a Slongberg Sachs bonus, bitch.
5 dolar.
It's Christmas every day when you're rolling with this nigga.
5 dolar için adam öldürürüm, adam adam.
So you got work.
Not yet. I gotta set shit up. But I'll need a cat like you real soon. Give me your number.
Tell me about that biker. The one with the smack, Johnny.
Ha, o motorcu bir şey değil ya.
I ain't working with that cat.
Trevor zaten onu öldürüyor yani.
I heard about him. He's doing all type of crazy shit. Blowing stuff up. Them boys, the Lost, they in some heavy type of gang war is what I heard. Crazy white boy shit.
Playboy nerede oturuyorsun kardeşim sen ya?
Think only one group can grow beards and ride bikes in this town.
It's a big town.
Not big enough for some people. What that other gang called? Death Angels or some shit? Anyways, be careful of this cat. Don't want to even look at him the wrong way.
Kedi? Kedi kim oğlum?
Crazy motherfucker.
You scared of him?
Yeah, I ain't scared of nobody. All them bikers is racist as shit is all.
Oğlum o bana dikkat etsin. Kim kimi yiyor? Kendi payının herkes önündekini yesin kardeşim. Buyur Playboy kardeş. Geldik.
The crib's on the third floor.
Üçüncü kata kim çıkacak şimdi ya? Playboy kardeş. Yapmadın. Yapmadın ne ya?
Buyer is some Asian dude called Charlie.
Like in Vietnam.
<laughs> Just like the movies, money.
Sen o motorcu da burada.
Hey, you ready?
Sure, let's do this. Nothing like selling some dope to let you know you're alive.
Let's go.
Yeah, let's do this.
Hadi yapalım.
All right, come on.
Hey millet, selamünaleyküm.
Hey, what's going on, guys? What's going on?
Oğlum adamlar
Not much. Let's do this.
You got the heroin, right?
AK-47 ile bekliyor.
Right?
Come on, let's do this quickly.
But you got the heroin, correct? You're carrying it, correct? I mean, it's a simple question.
Al gülüm ver gülüm hadi kardeşim.
What's wrong with you?
Being fucking weird.
<laughs> Not weird, man. I just want to know if you're carrying the stuff, right?
You ain't right, friend.
No.
Vay orospu çocuğu.
Come on, let's get out of here.
LCPD! Freeze, motherfucker! I said freeze!
LSPD mi?
Oh, they're gonna expect us to go out the front with that money.
Oğlum LSPD.
We're gonna hit up the roof.
Clear out the floor first, money.
Anlamam. Her türlü vururum. Konuşamadım.
Be afraid, Fred!
Nutkum tutundu resmen. Resmen konuşamıyorum amına koyayım ya. Oo amirim. Hoş geldiniz.
Here we go!
Kusura bakmayın. Derdimi anlatmaya çalışıyorum da. Sizlik bir problem yok. Oğlum neyle vurdun lan?
I got rid of these guys. Let's go!
Oğlum neyle vuruyorsunuz lan?
The coast is cleared. Come on, Playboy.
Ha dur, yanlış şey yazdık abi. Araba indiriyordum buraya. Ya Playboy'un amına koyayım ya.
Going down to Cassidy Street.
Orospu çocuğu. Araba yok mu oğlum ya? Ya ne araba arıyorsun? Playboy. Senin Playboy dergilerinde sergilerim koçum.
So is you Russian or something? Is you like one of them oligarchs or some shit?
Niye arkada kalıyorsun ya?
I'm not from Russia, no.
Nah? Well, you sound like you coming out of Russia with that accent. That all good money. Russia's big right now. Rabbit fur, ammo, Cherenkov vodka.
Bas hadi bas.
I love that shit. The amount of, what you call dollars in Russia?
I've never been to Russia.
Şu geri zekalı yüzünden var ya.
It's called rubles.
Hell yeah. The amount of rubles being dropped up in Liberty City is a joke. I want to get my hands on some of that shit. I don't care about the exchange rate or nothing. I want to be spending rubles like you gangsters.
Yeah?
Ne anladı be.
You short of money at the moment? That why you overseeing smack deals?
You think I'm short of paper? I'm just helping out on this deal because Liz is my business partner.
Bir polisten kurtulacağım diye bütün tuşlara bastım be.
She my Sobo connection. Hooks me up when I need her to. That's why I look after her when she need me to.
Is that how things go?
For real, that's how shit works up in here. America is the business capital of the world, because that's how we roll. Me and Liz are entrepreneurs. Shit. If the deal makes paper, I do.
Kaç lan kenara.
I like to make money, but there should be other considerations when you go into business with a like contact and price.
Oğlum kaldırımda ne işin var, görmüyor musun? <laughs> Araba geliyor.
True that. That's right. I ain't no slut jumping into any nigga giving me the eye.
Valla.
Playboy's in bed with Liz because she got the hookups.
Oraya gitmek için herkesi ezerim, acımam.
That's probably why you rolling with her too. Maybe I could use a boy like you on Team Playboy.
You got work?
For sure. Let me hook up with your number. You got a cell, right?
Yeah.
Well, give me them digits. We see if you can make
Boş yapma hadi, boş yapma.
the cribs on the third floor.
Beşiğine sokacağım şimdi ya. Arkada kalma bak.
Hey.
Yo, they're gonna expect us to go out the front with that bike dude. We're gonna hit up the roof. Clear out the floor above first, money.
Playboy gel. Playboy gel. Playboy.
I love my... I got rid of these guys. Let's go!
Yo, money, we going up.
The coast is clear. Come on, Playboy.
Playboy ağzına sıçayım gel. Amına koyduğum, madem gelebiliyordun. Niye beni uğraştırdın? Niye fail et, bak az daha seni vuruyordum.
Stick by me.
Ben seni şimdi bir destekleyeceğim var ya, basacağım parmağı şimdi.
Pop these dudes. They got to the party. Pop these suckers, player. I need you near me.
Oğlum ölsene lan. Gel lan. Playboy.
We going down through this sucker. You want to start rolling with me? Drive me back to my crib in Northwood on X.
Gel gel gel. Boş ver bir işi oğlum, siktir et.
You like? God damn it!
Dur şimdi ölürüz ölürüz. Playboy amına koyayım gelsene. Ya amirim. O kiloyla biraz zor gibi ya.
Shit, man. I'd have fucking died instead of being off by them feds.
Ulan ne belalı görevmiş bu. Hep Playboy'un yüzünden.
You take a bid on a heroin beef, you ain't seeing light for a long time.
Biraz çok ağır sövdük galiba ya.
You riding up in that shit.
Yeah?
A future in a max security pen ain't no future at all. You forget about them cats that do that sort of time.
Any of your friends on the inside?
Playboy'un canı küfür istiyormuş.
My man's Dwayne Forge is inside on a crack beef. He showed me some shit back in the day, but shit. When he gets out, if he ever does, it won't be the same world.
What's different since this guy's been doing his bid?
Shit changed.
Playboy sıkı tutun, uçuyoruz.
There'll be more to it than the crack tip nowadays. There'll be the smack tip, the rap game, X, chronic, meth, shit. I'm looking into expanding my horizons.
Onu bunu bırak da ayakların <laughs> yerden kesilirse benden değil.
For sure. Reach for the stars and all that shit. I don't see why a young Kid from the hood can't make something out of himself. Street cats like me just get labeled pimps, stick-up artists.
Çok fena geliyorum ha. Araba çıkarsa öbür tarafa direkt
But you are a drug pusher.
That's just what I'm doing to get out of the ghetto.
geçiş.
I don't see it as dealing drugs. Drugs is just one arm of my business. I'm buying and selling that shit like any commodity on the trading floor.
Şu anlık sıkıntı yok.
Only this commodity is illegal.
Yeah, but Playboy is going legitimate.
Yavaş.
Now, I want to be one of them developer cats.
Taksi az daha bizi alıyordu.
Build me some skyscrapers, see my name in big gold letters.
Yeah, I thought you would want to build schools or something. Help young black men get out of the ghetto.
Shit, that'll come. Gotta get me successful first.
Ya ne çığlık atıyorsun? Motor süren adam görmedim hiç ya. Frenler tutmuyor, ne yapayım? Motor da güzel yanlıyormuş ha. Playboy'cum, seni tanıdığıma hiç memnun olmadım. Senin kafana.
Here we be, money. I'll hit you up when I need your ass.
Oğlum paracık diyor herif bana. Lan kaskı niye yere atıyorsun hayvan herif? Oğlum acayip cool oldum sana Playboy. Playboy, Playboy.
Elizabeta, things didn't go so good. The contact was...
Elizabeta.
You see, I know. Fucking faces everywhere. I feel like they want me back. <laughs> What happened? I got some more deals.
Nalet olası federaller. Oğlum motor yerinde dur. Ne oldu Roman?
Great news, Niko. I got the insurance money.
Hayırlı olsun kardeşim. Güle güle harca.
Thought it was an electrical fire, not ours.
Maybe it was an accident.
Ne güzel ne güzel.
<laughs> Yeah, right.
Tamam hadi siktir git ya. Kapat telefonu. Porto Rico.
Powerful.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Motorum nerede? Evet, tamam. Motorum burada. Lan. Ne güzel yanladı ya öyle. Kenara kaçıyor. Of. Adam kafasıyla bariyer kırdı. Koca kafalı Niko.
Son of a bitch!
Lan araya kaynadın reis. Kusura bakma. Hızımızı alamadık. Araya kaynadın. Yapacak bir şey yok. Ha. Bir treni takip etmediğimiz kaldı. Bir şey yok, bir şey yok. İyiyiz, iyiyiz. Ablacığım kusura bakmayın. Pardon. Motor biraz hızlı. Yolda zapt etmek biraz zor. O yüzden kusura bakmayın. Hadi be kardeşim, nerede ineceksin?
Lan ne kırılmaz şeymiş. Motor kırıldı, o kırılmadı. En azından motor aralara giriyor ya. Arabayla yapılmazdı bu. Hedefinde mi? Buranın çıkışı nerede amına?
Isn't it great to hotbox a smoke? Remember the moment.
Oğlum dua et. Adam
This can't be happening!
güzel. Sektere git. Oğlum adam iki büklüm olmuş lan. Üf. Tramvayda katliam.
You don't need to worry about people talking garbage.
İş tamam. Polisler de tamam. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla, mutlulukla.